Olay, dün Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Cildiye Polikliniği önünde meydana geldi. Hastanede tedavi gören çocuğuyla birlikte polikliniğin kapısına gelen kadın, tahlil sonuçlarını cildiye doktoru 500. B'ye göstermek istedi. Bu sırada odasından çıkan 500. B ile kadın arasında tartışma çıktı. "Sana hesap mı vereceğim?" dedi. Tartışma cep telefonu kamerasıyla da görüntülendi. Kamera görüntülerinde hasta yakını kadının doktor 500. B'ye "Nereye gidiyorsunuz?" diye sorduğu, doktor 500. B'nin ise "İşim var, sana ne? Yöneticim çağırdı, sana hesap mı vereceğim?" dediği görüldü. Hasta yakınının "Tabii, öyledir" sözüne sinirlenen 500. B, güvenliğin çağrılmasını ve durumu başhekimliğe söyleyeceğini belirtti. Bağışmalar üzerine anne, çocuğun yanında böyle bir tartışma yaşanmaması gerektiğini ifade etti. Bu sırada araya giren bir kadın, doktor 500. B'nin sakinleşmesini sağlamak için omzuna dokundu. 500. B, bu kez de başka birinin kendine dokunmasına sinirlenip duruma tepki gösterdi. Bir güvenlik görevlisi de tarafların arasına girerek olayı yatıştırmaya çalıştı. Her iki taraf da birbirlerine tepki gösterirken, bu kez doktor 500. B, "Seni mahkemeye veririm, ödersin 10.000 lirayı görürsün," dedi. Koridorda bulunanlar ile hastane görevlileri, tarafları güçlükle sakinleştirdi. Sosyal medyada da paylaşılan video vatandaşların tepkisini çekti. İzmir İl Sağlık Müdürlüğü, olay sonrası Doktor 500. B hakkında idari soruşturma başlattı.